Evet, şu anda adanın burnundayız. Uçaktan görünen.
Var. Burası var.
Arkamdan Cihan.
Var evet.
Ese orada, evet, küçük, küçük su döküyor orada.
Önüme bak. Yani burun burasıymış.
Evet.
Burun burası.
Cihan neresiymiş burası?
Şimdi çıkıyorum. Kıbrıs'tan kalma Zafer Burnu denilen yer burasıymış.
Peki.
Kafamız biraz iyi.
Biraz mı?
Hafif.
Hafif.
Aa.
Şöyle gidelim. Şöyle gidelim.
Allah. Allah.
Koşuyorum.
Aa.
<laughs> Koşamıyorum.
Burun burasıymış. Bu set ne lan?
Emrah koş!
Emrah koş.
<laughs>
Ananı diyorlar. Can ne yapıyorsun?
Can! Lan geri zekalı abi.
Öleceksin.
Çıkamazsın.
Salak. Denize düşeceksin gerizekalı. Elinde çek şunu.
Bir dakika dur dur. Burada zoom girmem lazım.
Benim de girmem lazım. Evet şu anda Can mal gibi aşağı iniyor.
<laughs>
Evet. Şu anda Can mal gibi aşağı iniyor. Aa düştü. Vallahi denize düşecek. Vay anten vay.
Ay ben rüzgardan düşebilirim ama.
Can!
Lan düşüyor adam. Yukarı çık salak.
Ne yap? Ne yapıyorsun? <laughs>
Hareketlere bak. Kafası iyi. Vallahi oğlum düşeceğiz. Aa!
Gel buraya gel.